Evet, Bitcoin'deyiz yine. Okumuz duruyor daha önceden koyduğumuz. Bitcoin ne yapmış? iki yüz D M A'nın altına inip böyle devamlı iğnelerle kırma denemeleri yapmış günlükte. Kıramamış. Ve ilk defa bugün, bakın boşluğu görüyor musunuz? Şöyle büyütelim. İlk daha, ilk defa bugün iki yüz E M A'ye herhangi bir teması olmayan bir mumla devam ediyor gününe. Artık ben böyle geldim, burayı kırmaya cebelleştim ve yönümü aşağı çevirdim sinyalidir bu. M A C D'miz hiçbir sinyal vermiyor. İyice yataya bağlamış. Kırmızı mavi bir olmuş. Şimdi bu sonsuza kadar böyle ben bunu kıracağım abi diye böyle tak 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 kafasını yukarı vurmaz. Elinde sonunda ben kıramıyorum, o zaman yönüm aşağı abi, belki buralardan bir çıkış yolu bulurum gibi <laughs> düşünmek lazım. Aşağı doğru gidebilir. Çünkü yukarı yönlü hareketini sağlayacak olan fon girişi ve yatırımcı motivasyonu şu anda yok. Yani global anlamda tam tersi haftalık bazda fon çıkışı olduğu gözlemleniyor Bitcoin, pardon kripto dünyasında. Yeni fon girişi de yok. <clears throat> Yani mevcut cüzdanlar birbirlerine al gülüm ver gülüm diyor. Veya tabii ki büyük oranda U S D T'de bekleyen de miktar var. Onlar da yeterli olur harekete. Fakat o motivasyon bu bölgede belli ki kırk K'nın üzerinde o motivasyon sağlanamıyor. Şimdi hedef neresi olabilir daha büyük perspektiften bakarsak bir kere şu kırmızı bölgeyi bir test ettireceklerdir. Bakın daha önceden direnç destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış olan güçlü bir kırmızı bölgemiz var. kırk dört kırk beş K aralığı. O bölgeyi görebileceğimizi ve oralardan itibaren şöyle yukarı yönlü belki alçalan üçgen yapabilir. Dead Cross da yaklaşıyor. Yani şu anda Bitcoin'de ilk hedef kırk beş K bölgesi gözüküyor. kırk dört kırk beş K aralığı kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre pozisyon almamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.